Bu düğünlü dernekli şakamızın misafiri İsmail YK. Birazdan e, düğüne misafir olarak gelecek. Menajeri Fatih bizimle beraber. Fatih ne dedin e, İsmail'e? Nereye getiriyorsun evet, İsmail'i? Bir tane çok sevdiğimiz Eyüp abi'nin Eyüp e, yeğenin, yeğeninin düğünü, düğünü var. var dedim. Yeğeninin babası yok, yetim dedim. Gitmemiz Senin gerekiyor. Senin de orada olman. Tamam dedi. Ben şimdi Hoş olur dedim. Onu birazdan alıp getiriyorsun. Gelinimiz damadımızın annesi elçi. Kızın annesisin değil mi Serap? Serap kızımızın annesi. Sefa var, Levent var, babamız var. Gelinimizin e, ablası ilk sen, ablası rolünde e, takıyı İsmail ile Fatih'in oturduğu masaya bırakacak. Düğünde takılan takıları diyecek ki hemen geliyorum. Siz orada sohbet ederken Neşe Hanım gelecek. Neşe Hanım da diyecek ki gelinin takıları buradaymış alabilir miyim diyecek. Meğer kötü niyetli kişi burada ne şeymiş? Takıları alacak gidecek ve gelip elçin diyecek ki İsmail Bey takılar nerede? Ve olaylar gelişecek. Hareketli olsun burası orkestramızla beraber. Fatih seni İsmail'in yanına yolluyoruz alıp düğüne getirmen için. Gelişim Hadi ya. ben de yerime geçiyorum görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar İsmail YK her an gelebilir. Herkes kalksın oynasın. Gerçek bir düğün havası verelim ortama. Şöyle bir şenlendirelim bakalım düğün salonumuzu. <laughs> Tamam, İsmail YK işbirlikçimiz menajeri Fatih ile birlikte girdi salona. Karşılayın arkadaşlar hemen ve masasına oturtun. Şöyle bir oynatalım İsmail baştan baştan. Gel. Neren şimdi mikrofonu al eline, ee, aramızdaki e, misafiri yani İsmail YK'yı anons et, şöyle bir alkışlat onu salona. İsmail abimiz aramızda, İsmail YK'ya kocaman bir alkış! İsmail abi şeref verdin, onur verdin, bizi kırmadın, Allah senden razı olsun. Bir şarkı bize lütfedersen çok seviniriz abi. <laughs> ya dur ya, çocuğa bir nefes aldırmadınız, gelir gelmez. Nefes kaldı <laughs> <laughs> Bu bir kondisyonla... Bu kondisyonla nasıl şarkı söylerim ben? Vallahi söyle çekmedi. <laughs> <Sen söyle. gülüyor> o zaman, hemen hemen herkesin bildiği bir şarkıyı söyleyelim. Neredesin olabilir. Değil mi, neredesin? Yoksa belamı okuyalım. Evet evet şu beddualı şarkı herkesin bildiği şarkı bu. Çok güzel. Tam düğünde söylenecek şarkı gerçekten. Evet <laughs> arkadaşlar. Bela okuyalım, bela okuyalım. Bela mı okuyalım? Bela okuyalım. O zaman la sesi yapabilir miyiz hocam? Hicaz. Evet. Bela Hicaz'dan okununca demek ki daha farklı. Benim için hep sen vardın. Hadi Sefa gelin dansa kaldır bakalım. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin. Ya. <laughs> Hayatımı sen mahvitin, acımadın. Ya bundan daha ironik bir şey olabilir mi yani? Oh, Allah sizi mutlu etsin. Allah sizi İnşallah birlikte aynı tabakta doyar, birlikte nefes alır ve aynı yastıkla kocarsınız. İnşallah. Bir parça daha alın. Bir tane daha, bir parça daha. Zorlamayın daha fazla e, misafir olarak geldi. Sizin düğününüzün şarkıcısı değil İsmail. Alalaya alaya geçseydik. Tamam, tamam, Yoruldu biraz. Sonuçta. Tamam, gel. O bir ara biraz ver. ara verelim. Evet, kısa bir yerden sonra tekrar günlük izlemişimle yani. arası verelim böylelikle. Dilan hadi, altınlar ilk sene emanet edilsin. Abla, geç geç, şunu sen test alın. Tamam canım, ben de. Ben de. bir... E, Turgut, e, Serap, siz misafirlerle e, ilgilenelim deyin, kalkın masadan. İlk sen yalnız kalsın onlarla masada. Biz de izninizle izni, izni, şöyle bir masalara dolaşalım, hemen geliyoruz. Siz... İlk sen zamanıdır, altınları İsmail'e emanet et ve kalk masadan iki dakika size emanet etsem kapıdan alıp geliyorum birini. Tamam mı? Çok sağ ol. Tamam Ayşe şimdi sen gidip altınları Mehtap sana söylemiş gibi al ve hemen uzaklaş oradan. Hoş geldiniz. Hoş Nasılsınız? Şey sağ olun Mehtap sizi bırakmış. Alın. İlk sen sen şimdi gayet normal bir şekilde gidip bıraktığın altın kesesini sor bakalım. Ama hemen olayı büyütme. Şey, e, keseyi bırakmıştım da buraya. Bayan götürdü buradan. Kim götürdü? Belki Dilan almıştır. Bir sorayım de ayrıl oradan. Evet, sen ben birine mi söyledin? Dilan'a sorayım belki. Dilan koydurdu kasaya belki. Dilan'a sorayım bir dakika. Dilan bıraktım da şeyi. Neyi? Keseyi. Biri aldı şey sen ben kime söyledin? söyledin. Ben kimse Sana daha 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 hayır hayır. Hayır hayır. Ben bir şey demedim kimseye. Tamam tam ayarında oldu bu. Şimdi yavaş yavaş yükseltelim. Kim almış ki <laughs> anlamadım. i am stop